Evet, Saçak Spor, Saçak beldesinde artık her genç uçurtma yapmayı biliyor, heyecanla bekliyor. Terazini yap, terazi yapmayı öğren bak, terazi yapıyor, geçin. Terazi nedir? Evet, hemen anlatıyor. Terazi yapacaksın, öyle uçmaz. Evet, terazi yapmayı anlatıyoruz. Evet, sesli anlatıyorsun Murat Bey, terazide dikkat edilecek.
Şunları bir kaldırın çocuklar lütfen.
Ver, dur, önce terazi yapılıyor. Dur, acele etme, sırayla.
Şimdi
Şu terazisi bak, terazi yapsın, ondan sonra kaplamaya geçeceğiz, tamam mı?
Acele etmeyin çocuklar.
Yardım edecek. Murat Hoca herkese yardım edecek. Murat, anlat, ne yapıyorsun?
Onu göstererek yapayım da.
Evet. Önce orta merkezi deliyoruz. Al şeyi, evet. Daha sonra orta merkezden ip çıkarıyoruz. Anlat adım adım.
Anlatacağım bir dakika.
Makası ver, makası ver.
Abi benim malzemelerim
Al.
Hocam çok fazla.
Evet, evet, devam ediyoruz. Al. Hadi anlat Muratçığım. Tamam, devam et.
Şimdi merkezden
Murat uçurtmaya.